Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi rengarenk bir yazmam var ve 3 rengimi kullanacağım. Yeşilimle beraber 4 renk kullanarak size çok güzel bir oya modeli göstereceğim. Oya modelini muhakkak daha önceden görmüşsünüzdür. Ama böyle renkli yine görmenizi istediğim için güzel bir video hazırladım size. Renk numaralarımı söyleyerek başlamak istiyorum. 552 leylak, 995 kaplan, 80 altın başak. Yeşil ip olarak da 2 numara altın başak kullanacağım. Şöyle. Tığ olarak 21 numara bir tığım olacak. Şöyle onu da göstereyim. 22 numarada kullanabilirsiniz. Tığlamam 2 zincirle. Yazmam da Cenk marka. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. İpimi tığıma sabitliyorum. Şöyle herhangi bir tığ battımdan girişimi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum başlangıçta. Şimdi bir tane örümcek yapıyorum. Göz kararı bakın şu büyüklükte, yani 2 tığ battısı uzunluğunda diyebilirim. Tığıma 2 defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına giriyorum. Önce 1, sonra 2 şeklinde tığımdan ilmeklerimi çıkardım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Buradaki trabzanıma trabzanlar yapıyorum. Baştaki zincirimle beraber şu an 2 tane trabzanım oldu. Devam ediyorum böyle ikili trabzanlar yapmaya. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane trabzan yaptım. Yandaki tığ battısına batıyorum, kapatıyorum. Bir zincir. Bir zincir değil, şimdi birinci zincirimiz olsun bu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çektim. Aşağıdan sayıyorum. 5. zincire batacağım. İsterseniz göz kararı batın. Şöyle.
İsterseniz göz kararı orta kısma da batabilirsiniz. Şöyle battım, kapattım. Şimdi kalan kısma sık iğne yaparak aşağı iniyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı tığ battısına battım, kapattım, bir zincir. Bu şekilde bir çiçek sapı yaptık diyebilirim. Yandaki tığ battısına geçtim. Şimdi bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapacağım. Şuradakinden daha küçük olacak arkadaşlar. Bakın. İki defa doladım. 1, 2, üçüncü tığ battısına battım. Önce bir kez, sonra iki. Yine aynı şekilde tığımdan çıkardım. 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Buraya da toplamda 10 tane trabzan yapacağız. Bakın 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yandaki tığ battısına battım, kapattım, bir zincir. Şimdi burası bir çiçek modeli içinde. Bir tane daha göstermek istiyorum. Bir zincirimi çekmiştim. Yandaki tığ battısına geçiyorum. Bir zincir çektim. Yine iki tığ battı uzunluğunda bir trabzan yapıyorum. Örümcek yapıyorum. İki defa doladım. 1, 2, üçüncüye batıyorum. Yine 1, 2, 3, 4 seferde çıktığım bir trabzan yaptım. Şimdi buna yine 10 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 10 tane trabzan yaptıktan sonra yandaki tığ battısına battım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5. İsterseniz buradan tutun. 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çektim. Tuttuğum yere batıyorum.
Aşağı doğru 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı tığ battısına battım, kapattım, bir zincir. Yandaki tığ battısına geçiyorum. Bir zincir yine. Küçük bir örümcek. İki defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına giriyorum. Yine 4 seferde tığımdan çıkardım. Buraya da 10 tane yine trabzan yapıyorum. 2 oldu. 3. Evet, 10 tane yaptım. Yandaki tığ battısına batıyorum, kapatıyorum. Bir zincir. Hemen şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar, size göstererek anlatalım. Bakın şimdi. Bir tane çimen, bir tane sap, bir tane çimen. Bu bir model için. İkinci modele geçerken yine bir tane çimenle başlıyoruz. Ve bakın sap kısmının sağ tarafında, şu an bana göre burası sağ. Sağ tarafında kalan örümcek bir tık büyük oluyor. Sol tarafında kalan örümcek ise bir tık küçük oluyor. Bakın sağdaki büyük, soldaki küçük. Böyle ilerliyoruz. Buna mutlaka çok dikkat edin. Yani şu sap kısmın, şu yaprak kısmını yaptıktan sonra buraya bir sap yaparsanız işleriniz çok karışır. O yüzden böyle iki çimenin yan yana gelmesine çok dikkat edin. Şimdi hemen bir tane de üst kısım göstermek istiyorum. Renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Burası yazmamızın ön yüzüydü. Arka yüzünü çevirdim. Burada iki trabzan arasına bakın batıyorum ve buradan tutturuyorum. Bir zincir çekiyorum sabitlik adına. İki defa doladım. Şöyle düzgün bir şekilde orta kısma giriyorum. 1, 2, 3, 4 seferde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa doladım. Aynı yere giriyorum. Yine 1, 2, 3, 4 seferde çıkardım. 4 zincir, 2 defa doladım.
Yine 4 seferde çıkarıp 4 zincir çektim. Bu şekilde yuvalar oluşturuyoruz. Toplamda şurada sayamadım kaç zincir. Toplamda 5 yaprak için 5 tane yuva yapmam gerekecek. 6 tane de trabzanım olması gerekecek. 1, 2, 3, 4. Evet, bakın şimdi sayalım beraber. 1, 2, 3, 4. 5 tane yuvam, 2, 4, 6 tane de trabzanım var. Evet, burada yine 2 trabzan arasından girip tepe kısma ipimi sabitliyorum. Çevirdim ön yüzü. Şimdi bir sık iğnesiyle ilk yuvama girişimi yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Üçlü trabzanlar yapacağız. Sona geldiğimde 3 zincir çekip kapatıyorum. Baştaki ve sondaki zincirimle beraber toplamda 6 tane trabzanım oldu. Bakın geçişimi yapıyorum. 3 zincirimi çektim. Bunu birinci trabzan sayıyorum. İkinci trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanım. 4, 5, 3 zincir çekip kapatıyorum. Bu da benim 6. trabzanım oluyor. Bu şekilde şimdi diğerlerine de yapalım. Evet, son kısma geldim. Son kısmı da beraber yapalım. Modelimizi ister çeyizlerde isterseniz de günlük kullanmaya yapabilirsiniz. Bir kere ütüleyip uzun vadede kullanabileceğiniz güzel ip oyalarından. Evet, 2, 4, 5.'yi yapıyorum şimdi. 5, 6. da 3 zincir çekip kapatıyorum. Bir de burada yaprağı sabitlemek istiyorum. Bir zincir ve kesiyoruz. Şimdi ben bunun yanına diğer renklerimi de yapıp geliyorum. Şuradaki örümceğin küçük olması bence oyanın püf noktası arkadaşlar. Buradaki örümceği uzun yaptığınızda burası böyle çok kötü duracaktır. Buna dikkat ederseniz oyanız güzel olur. Şimdi ben diğerlerini de yapıp ütüleyip geliyorum.
Evet, oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde. Bakın, örümceği kısa yapın dediğim halde uzun yaptım. Ve ne kadar kötü durduğuna bakın. Burada ise kısa yaptım. Bakın ne kadar güzel durduğuna bakın. Şu ikisini mutlaka görün arkadaşlar. Bakın birinci yaptığımız uzun olacak. İkinci yaptığımız kısa olacak. Kısa olan muazzam duruyor. İkisini de uzun yaparsanız bakın çirkin duruyor. Bunu da böylelikle göstermiş oldum. Bence bu oyanın muazzam durmasındaki püf nokta sadece bu. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.